Merhabalar, yeni tariflerim mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz Kıbrıs tatlısı. Tatlımızın şerbeti için tenceremize şeker ve suyu alarak karıştıralım. Şerbet kaynadıktan sonra vanilyayı döküp ocağın altını kapatalım. Derince bir kabın içerisine yumurta ve şekeri alıp köpük köpük olana kadar çırpalım. Sıvı yağ, Hindistan cevizi, galeta unu, ceviz ve kabartma tozunu alarak karıştıralım. Borcam ya da tepsiyi yağlayıp karışımı boşaltalım. Kekimizin üzerine bir spatula veya kaşıkla düzenleyelim. Önceden ısıtılmış 160 derece fırında yaklaşık 30 dakika pişirelim. Fırından aldığımız sıcak kekin üzerine soğuk şerbeti dökelim ve soğumaya bırakalım. Kreması için nişasta, şeker, vanilya ve sütü ekleyerek güzelce karıştıralım. Kremamızı ocağa alalım. Koyu bir kıvam alıncaya kadar pişirelim. Kremamız göz göz olunca ocağın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Kremamız soğuduktan sonra toz krem şanti ekleyerek çırpalım. Soğumuş şerbetli kekin üzerine hazırladığımız kremayı dökelim ve üzerini bir spatula yardımı ile düzeltelim. Tatlımızı 2-3 saat buzdolabında dinlendirelim. Soğumuş tatlımızın üzerine bolca Hindistan cevizi serpelim. Tatlımızı dilimleyelim. Tatlı için ben vişne kullandım. Siz dilediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun.